Hayal Ailesi. <laughs>
Merhaba.
Bugün gene Leli ile parka geldik.
Evet, Hayal Ailesi yine parka çıktı. Lelicim kay bakalım, annesini yakalayacak.
Hop, tuttum seni kızım. Bebeğin de burada. Aa, hadi birazcık bebeğinle oynayalım. Bir kamyon getirmiştim. Hadi bebeğini orada gezdirelim. Uhu. Bak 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 nasıl gidiyor, nasıl. Hop. Bak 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 bak.
Canım, Lili neden ağlıyor?
Ya bilmiyorum.
Kızım ne oldu acaba, söylersene.
Ben kızımın erkek kamyonunda olmasını istemiyorum. Ben kızımın kız arabasında olmasını istiyorum ama. <laughs>
Ya kızım önce söyleseydin, problem yok. İşte burada kız arabası.
Bebeğini de içine oturtalım. Bak şurada kemer de varmış. Teşekkürler babacığım. Böyle daha iyi. Çok güzel. <laughs> Bebeğim kız arabasında.
Bak Lili ne kadar mutlu. Sen de niye mutsuzsun?
Ya ben de artık kız arabası istiyorum. Ya taksicilere dünya para verdik.
Ama... Aa, şimdi arayayım. Merhaba Volkan Oto, açık mısınız? İyi, geliyoruz.
Yaşasın!
Oyuncakları kim toplayacak? Baba.
Volkan Oto'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hanıma güzel ve hızlı bir araba lazım.
Hemen bulayım. Burada en rahat ve en hızlı arabalarımız var. Bu Audi. Bu Range Rover. Çok havalı.
Wow Polen, bunlar ikisi de güzel. Hangisini alalım?
Hmm, onlar yani renksiz. Yani...
Renksiz mi? Peki bu? Peki bu?
Mm-mm.
Polen alalım da hepsi çok güzel ve çok hızlı.
Mm-mm.
Renkli arabalarınız var mı?
Bir tanecik var ama o kötü yani. Bir tanecik şöyle.
Hadi bakalım.
Adrian bu çok güzel. Bu çok güzel. Sarı.
Kıyafetim gibi. Aynı renk kıyafetimle sarı.
Öf ya, işte kadınlar arabada bir şey anlamıyor ya. Arabayı rengine göre seçiyor.
Tamam, alıyor musunuz?
Evet, alıyoruz.
Hanımefendi, şu, bu sizin, siz de kasaya lütfen. Hadi açalım. Ödeme yapabilirsiniz. Kartınızı alabilirsiniz. Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Bu bizden hediye. My wife rules. <laughs> Evet doğru. Bu ne demek sen biliyor musun? Yorumlarda yaz.
Önce Leli'yi oturtturalım. Hoppa. Kemerini de takalım böyle. Vay be, burası çok güzel. Ama önce kemerimi takmalıyım. Hadi gidelim.